Bir defa ben karşı taraftan bakan bir kişi ve bir ruh sağlığı çalışanı olarak söylüyorum. Çok olumlu katkıları var çünkü siz çok fazla insana ulaşıyorsunuz ve farklılığı yaymak adına çok güzel işler yapıyorsunuz. Ama evet, hayatınız evet. değişti mi? Ee, i̇lk zamanlar yani daha teşhis konulmadan önce epey sıkıntılar çektik. Çünkü eşim de ben de dediğim gibi bir şizofreni cahiliydik. Evet. Oğlumuzun yaptığı bazı davranışları özellikle yapıyor gibi geliyordu bize masuz yapıyor gibi geliyordu. Halbuki bunun hastalıktan kaynaklandığını anlamamız ancak teşhis konulup bu işin içine girmekle oldu. Evet. Ee, yani daha önce bilmeyince bayağı sıkıntılı e, günler geçirdiğimizi itiraf ediyorum e, değil yani itiraf değil söylüyorum her zaman ama teşhis konup bu işi anlamaya başladıktan sonra hiçbir sorun olmadı. Arada oldu gene ama artık zaman da geçti. İlaçlar dediğim gibi iyileşti. Şimdi herhangi bir şeyimiz yok yani bizim açımızda. Evet. Bizim hep vurgulamaya çalıştığımız şey bu zaten tam olarak. O ön yargılardan sıyrılıp o adımı atmak ve bir şekilde sağlık çalışanına ulaşmak, ruh sağlık çalışanına, o tedavi süreci, uyumlandırma sürecine başvurduktan sonra zaten hayatın aslında ne kadar da uyumlu bir halde ilerlediğini gözler önüne sermek ve bu en temel isteğimiz zaten. Evet. Yani aslında. olumlu bir etkisi oldu aslında değil mi? Bir şekilde evet, ayaklardan evet, evet. sürüldükten sonra. Daha daha yakınlaştık aile olarak da. Hazmetmek uzun sürdü ama hı hı. daha nasıl diyeyim? Ben mesela çok sabırsızdım. Sabretmeyi öğrendim. Eşim hı hı. bazı şeyleri hiç affetmezdi. O affetmeyi öğrendi. 50 senelik evliyiz ve de nasıl diyeyim size yani eşim sinekleri bile öldürmeyen bir insan ama oğluna böyle özellikle yapıyor diye çok kötü davranmaya başladı. Ama iş anlaşıldıktan sonra eksik olmasın bazı uzmanlar tarafından profesör doktor Nuray Karancı özellikle psikolog eşimi çok güzel bu işe anlatıp bu işe bunun bir rahatsızlık olduğunu anladınca her şey düzene girdi.